Herkese iyi geceler. Tabii ki de birkaç gün geciktik ama FairlessS Turtle'ın göz bebeği, göz bebeğimiz Tutuk Çakra'yı asla terk etmedik. Birkaç gün gecikmeyle de olsa e, sevdiğimiz biricik programımız daha ilk daha ilk bölümden izlenme rekorları kırmasa da çok e, az bir kitleye hitap etse de izleyenlerde bir bağımlılık etkisi, ufak bir çıtırdan neydim ne oluyorum bir ayma etkisi yarattığını düşünüyorum. Tabii güneş altında bir programdı. Güneşi arkamıza, ışığı arkamıza almıştık. Ama tabii ki biz e, güneşle bir güneşe hükmediyoruz demedik. Güneş bizim kontrolümüz altındadır. Güneş bizim ipotemizdedir demedik. Bundan dolayı da şimdi akşam karanlık oldu. Işığımızı yaktık. Program heyecanı ve içeriği, dolu dop dolu içeriğiyle bizi bekliyor. Tabii ben yarın tahmin ediliyordu ki yarın bir müzikal gerçeklik programıyla, bilmiyorum yarın çekilebilir mi? FairlessS Turtle ekibi uğraşıyor tabii. Bir müzik gerçeklik programında ilk defa prime time izleyicinin karşısına çıkmaya e, niyetliydik ama işte şov dünyası, show business böyle bir yer. Ve bu sayede de ilk prime time programımız, ışığımız var. Kaloriferimiz yanıyor. Soğuk bir gün. Ondan dolayı da artık maliyetsiz bir program değiliz. Maliyetli bir programımız. Bizim maliyetimiz var ama olsun. Bu maliyetleri e, karşılayacağız. İnanıyoruz. Biz sevgi için yapıyoruz bu işi. Para gelse fena olmazdı. Ama şimdi bugünkü programımızın onur konuna hızlı hızlı akacağız bugün. İlk programda bir vidalarımız gevşek mi değil mi, bir bujileri kontrol ettik. Jikleleri, yani e, araç kullanan abilerim, hanımefendiler de gayet iyi bilirler. Yani sadece bu ataerkil bir program değil. Kar yağdığı zaman tabii eski tip model araçlarda bu. E, böyle bir jiklelerde bir donma bir şey. Biz ilk bir kalite kontrol yaptık. Biz biliyoruz yani e, elektrik kaçağı var mı yok mu diye bile hani çakmakla şöyle bir yanlış bir şey tabii ama biz bir çakralarımızda tutukluk var mı, şey nasılız diye bir şok tedavi uyguladık. Şok e, Denemeler yaptık. Bir o Portekizce'ye kayış, çıkış, giriş. Şimdi hızlı akıyoruz. Onur konuğumuz Sigmund Freud. Geçen hafta kimdi? Geçen hafta Vincent van Gogh. Tabi adamla fazla konuşamadık. Ayıp oldu çünkü başka şeylerden de alıntılar yaptık. Başka sözleri de aldık. Genel sözlerle sadece Sigmund Freud, sadece Vincent van Gogh'un bir sözünü aldık. O zaten ressam. Yani onun çok söylediği sözler de vardır. Kendi psikolojisi biraz sıkıntılı dönemlerden geçtiğini söylemiştik. Şimdi oradan yola çıkarak nereye bağladık onu? Sigmund Freud. Sigmund Freud'un önemi nedir? Sigmund Freud gerçekten araştırması gereken bir adam. Araştırılması gerekir. Çünkü psikanalizin babası. Yani Sigmund Freud'un tartışmalı tarafları var. Çok tartışmalı tarafları var. Ee, hani dediğinin doğru, teorilerin doğru olup olmadığını bugün bile hala araştırırsanız e, seveni sevmeyen olabilir, görüşlerine katılan katılmayan olabilir. Ama şu var ki e, Sigmund Freud demek, e, psikanaliz demek, psikoloji demek, psikologluk, modern psikologluk belki de demek. Bugün bir psikologla gidip de görüşme yapıyorsanız veya bir seansa katılıyorsanız işte geçmişinizde şu olay şuradan gelmiştir. Geçmişinize inebiliyorsanız psikoloji bilimiyle birlikte bu Sigmund Freud'dan dolayıdır. Sigmund Freud'un yaptığı buluş. Yani buluş tabii bu, bu sosyal bilim olduğu için buluş, e, attığı teoriler, ortaya koyduğu şeylerden ötürüdür. Bu adam tabii biz edebi yönünü alacağız ama adamın söylediği gerçekten çok söz var. Hızlıca gitmemiz lazım. Ama maksat ki doğru insana ilgiyi çekmek burada. Doğru söylediği sözleri üzerinden yorum yapacağız. Nasıldır, doğru mu bir şey söylemiş, ne demiş. Ama olay bu. Sigmund Freud'un çok çok farklı farklı boyutları da var. Farklı farklı sözler söylemiş, kitap yazmış, onu etmiş, bunu etmiş, göçmüş. Avustralyalı ama Yahudi. En sonunda da bu Hitler olayları, Hitler işte soykırım korkusuyla adam kendini nerede? Londra'da bulmuş. Londra'da seksen seksen üç yaşında ölmüş. E, tabii bu adam e, şöyle bir şey, akıllı bir adam. Yani gerçekten bilim adamı. Zamanının yüz yüz elli sene ötesinde bir adam bence. E, kokaini e, böyle bazı hastalarına, yani nevrotik, mevrotik, işte psikolo-, psikoloji anlamında e, kokaini, uyuşturucuyu e, rahatlatıcı anlamında kullanmış. Böyle denemeler bayağı hani yanlış gelebilecek şeyler, Kendisi de zaten bağımlı olmuş, tütün bağımlısı. Bu yönüyle de tabii yani enteresan bir şey olduğu için ilginç bir adam. Tütün bağımlısı ve seksen seksen üç yaşında kanser oluyor. Kanserden, ağız kanseri böyle artık. Ama seksen seksen üç yaşına kadar yaşamış. Pro bağımlısı, tütün bağımlısı uzun bir süre bu adam uyuşturucu ve tütünü, proyu bile sigara içiyor. Sigaradan proyu muruya geçiyor. Bu adam bunların kendinde rahatlatıcı bir etki, kendini işte daha daha yaratıcı kıldığına inanmış. Ama tabii bu uyuşturucu diyelim, bu kokain işte eritiyor mu, ne yapıyorsa sıvıyla da bazen sıvıyla da hastasına ver, veriyormuş. Bir tane bu işte daha değişik bir uyuşturucuya, eroine veya belki eroine zannediyorum, bağımlı olan arkadaşına e, bu kokaini veriyor ki o, o bağımlılığından vazgeçsin diye. Adam o bağımlılığından vazgeçmediği gibi buna da bağımlı oluyor. Ondan sonra bu şeyi e, bu, bu savunuculuğu bırakmış bu kokain, işte kokaini böyle bir tedavi gibi e, bu nevroz, psiko nevroz böyle bu tip hastalarda e, böyle rahatlatıcı etki yapan böyle yüzde yüz savunuculuğunu bırakmış tabii e, başarısız denemelerinden sonra ama yer yer böyle çok böyle şok tedavi olarak herhalde denemiş böyle işte. Şok tedavi de dediğim hani ne şekil ne şartlar altında denediğini tabii kendi daha iyi bilir ama dozunu azaltmıştır ve daha az kişilerde çok böyle e, sürekli bunu denemiyordur. Ara ara denemeye başlamıştır. Çünkü o dönemde de bundan dolayı ölümler çok artmıştır. E, şu da var. E, Hitler'e de zaten biliniyor. Hitler'e de e, onun Hitler'in doktoru e, işte uyuşturucu etkili şeyler veriyormuş. Kokain veriyormuş ki cesareti, ama o tabii geçici bir cesaret. O cesareti versin diye. Hatta ordu, Alman ordusu, Nazi ordusuna yani uyumasınlar bilmem ne uyarıcı etkili e, uyuşturucular vermişler. üç dört gün hızlı geçsinler, koşsunlar, uyumadan uyumadan bir yerden bir yere gitsinler diye. Bu, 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 bu adamın bu uyuşturucu kısmını ben öyle aklıma geldi. Onun da hani farklı farklı boyutları olduğunu söylemek için. Bu, bu adamın hayatının yüzde onu veya yaptıklarının, söylediklerinin yüzde beşi bile değil. Çok sözleri var. Biz edebiyat üstünden gidelim. Gerçekten eğer ben psikolog olacağım, psikolojiyi seviyorum, psikoloji bir bilim veya ben kendimi tanımak istiyorum, ben iç dünyama inmek istiyorum diyen birisi tabii ki şartlar Hayat şartları başka bir şeyler yapıyorsa, e, ne yapıyorsa kendi sadece kendini kendinde sınırlayıp da bir şeyler e, kendi çabasında gelişmek istiyorsa gelişir. Kesinlikle bir insana böyle eğitimde veya e, nasıl söyleyelim e, kültürel şeylerde zorlama olmaz. Ama psikoloji bilimini ben biliyorum diyen birisi Sigmund Freud'u bilmeden geçemez. Sigmund Freud e, çok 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 önemli, temel bir adam. Yani sözlerinden yaptıklarına kadar araştırılması e, önemli bir kişilik. O zaman sevmek veya sevmemek e, mesele değil. Bilmek lazım. Bu adamı tabii ama gece gündüz uzmanı değilsek işin okumamıza gerek yok ama o zaman zamana yayarak, sözlerinden başlayarak bir şöyle ağzımızı bir parmak bal çalalım. Çünkü e, gerçekten başlıyoruz. Psikolojinin babası Freud'dan hayatı sor-, sorgulatacak on yedi değerli söz. İnsanların çoğu özgürlüğü gerçekten istemezler. Çünkü özgürlük sorumluluk gerektirir ve insanların çoğu da bundan korkar. Doğru demiş. Hemen geçiyoruz. İnsanlar yavaş yavaş inanmamayı, güvenmemeyi, sevmemeyi ve kro-, kronik şüpheci olmayı öğrenir. Bu gerçekleştiğinde artık ne yazık ki çok geçtir. İnsanların tecrübe dediği şey budur. Kalbiyle bağlantısını kesm-, kesmiş bir insana tecrübeli denir. Çıktığı yer doğruydu bence. Çok, e, tüme varım. Geldiği nokta doğruydu. Tümden gelim yaparsak geldiği nokta doğruydu ama sa-, tecrübeli insan kalbiyle bağlantısını, e, kesmezse, eğer kalbiyle de devam ederse, kalbinin sesini de dinlemeyi öğrenirse tecrübeli insan, tecrübeli olmasına rağmen kalbinin sesinden de uzaklaşmazsa gerçekten tecrübesinin avantajlarını kullanır. Bu benim görüşüm. Yani bu biraz kızgınlıkla söylemiş, birilerine kırılmış bence. Tabii gerçekten çok akıllı bir adam. Ben onun dediğinin üstünü çevirmem falan. Hiçbir böyle bir lisansım şeyim yok. Belgem bir şeyim yok ama şunu söyleyelim. bin dokuz yüz otuz altıda bu adam ölmüş. seksen seksen üç yaşında. O dönemde yaptığı şeyler zaten büyük. Benim elimde internette çeşitli çeşitli okumaları yapmışım, dinlemişim. Tabii. Ya bir de bir sözün üstünde edebiyat bu. Ben de bir şey söylerim, birisi karşı çıkar. Evrendeki en büyük gösteri sen aklını keşfettiğin an başlar. Doğru diyor. Yani sen kendini keşfetmeden neyin ne olduğunu baygın bir haldesin. Sen kendini keşfettiğin zaman ayarsın zaten. O öyle olmuş, bu böyle çıkmış, etmiş. Kendimizi tanımadan hiçbir şeyin kıymeti yok. Çünkü bilincimiz, bilincimiz kendimizi tanımaya başlarken açılır zaten.
Bu da yarı bilinçtir. Çünkü bazen kendimizi tanısak bile bilinçaltımız bize farklı oyunlar da oynayabilir. Oyunun içinde oyun da çıkar yani. Güçsüz olduğumuz noktayı kabullenerek, bu İngilizcesi kısaydı ama güçsüz olduğumuz noktayı kabullenerek kendimizi güçlü kılabiliriz. Buna benzer Nietzsche'nin çelişkilerimiz umutlarımızdır sözü de hayatın bir gerçeğidir. Belki Nietzsche Nietzsche'yi kendi söylemiş midir acaba? Dememiştir ama ya güçsüzlüğün senin gücündür gibi bir şey söylüyor, bu İngilizce'de var. Güçsüz olduğumuz noktayı kabullenerek kendi kendimizi güçlü kılabiliriz. Güçsüzlüğün senin gücündür diyor. Doğru bir şey çünkü insan bana göre, ben kişi kendi yoruma geçtim. Çünkü insanın gücünün sınırı vardır. İnsanın insanın gücünün gücünün sınırı olmasa insan sonsuza kadar yaşar. Çünkü kimse ölmek için e, ölmek isteyerek yaşamıyor. Ölmek isteyerek yaşayan zaten ölür. Ölüme, ölüm korkusuna, ölüm tehdidine rağmen insanoğlu yaşamaya çalışıyor. Ve hastalık korkusuna rağmen hasta olmadan sağlıklı kalmaya e, çalışarak yaşıyor gençler, orta yaşlılar, yaşı ayırt etmeksizin, ama sonunda bir yerde yaşlılık ve ölüm insanları alıp götürüyor. O zaman ne? Güçsüzlüğümüzü kabullenirsek, e, bunu kabullenirsek buna göre de daha bazı şeylerin önlemini alırız. Önlemini alamayacağımız şeyleri e, de kabullenirsek bence daha tabii kendimizi daha iyi bir pozisyona sokmuş oluruz. Burada ben o manaya çıkardım. Doğru bence de. Çünkü bunu bazı şeyleri kabullenemediğimiz zaman beyin daha çok yıpranıyor. Duygularımız daha çok yıpranıyor. Daha çok zedeleniyor. Daha çok yaralar açılıyor. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz manasına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir. Aynen öyle. Bence tabii böyle ama bazen yaygarasına ben özür de dilerim. E, gırgırı geyiği bir tarafa da bırakırsak, aa ben özür dileyecek bir şey yapmadım. Dilesen ne olur? Ben de öyle düşünüyorum ya. O, o öyle oldu. Böyle basit bir şeyden bazen öyle yirmi yirmi beş sene insanlar böyle bazen gerçekten gereksiz e, gereksiz e, noktalarda insanlar gereksiz böyle ayrıntılara takılıyorlar. Demek ki geldikleri yeri e, yadırgıyorlar yani zihnen. Ha ben şuranın şuyum, şuranın buyum, o onun bana gelmesi lazım. Ben böyle demedim de o ufak bir kelimeden. Herkes bu manada, herkes bu şekilde baksaydı, ufak tefek şeylerden alınıp gücenseydi zaten birçok şeyinde de gördüm. Az önce böyle bir basit şeylerine baktım adamın. Zaten okumuştum. Okuduğum bildiğim ben e, çok araştırdığım bir adamdı. İnsan diyor, insanın e, insanın medeniyet insanın konuşmaya çalışmasıyla, konuşarak e, kendini ifade etmesiyle başlar. Üç aşağı beş yukarı bunu söylüyor konuşma. Ya onu bunu dedi bana, bunu bunu dedi bana, şu öyle oldu. Alınganlık, gereğinden fazla alınganlık gösterirsek iletişim, etkileş, etkileşim e, sanatımız e, tarumara uğrar. Yani bu bizi ileri götüren bir şey olmaz. Ha, bazen iplerin kopması da gerekir. İletişimin en önemli e, sihri de bence iletişimin kopması, bitmesi gerektiği yeri de e, tayin etmek lazım. İletişimin bit- biteceği yeri de iletişim daha da kötüye gitmeden anlayıp iletişimi sonlandırmak da lazım. Ama bu en son radde. Yani ufak şeyler için bunu e, göze almamak lazım. Bence. Köpekler arkadaşlarını sever, düşmanlarını ısırırlar. İnsanlar ise tamamen farklıdır. Saf, karşılıksız sevgiyi beceremezler. Kişisel ilişkilerinde ise sevgi ve nefreti karıştırıp dururlar. Evet, yani insan farklı bir canlı. İnsan gerçekten yani çok daha fazla mı gelişmiş diğerlerinden, yoksa gereğinden fazla yükü kaldıramayacağım, kaldıramayacağından daha fazla bir yükü omuzlarında taşıdığı için insanoğlu veya bu misyonu kendinde üstte, üstlendiği için duygu karmaşası içinde mi acaba? Çünkü doğru doğru da değil bu söz de biraz e, karmaşa içerisinde. Çok derin analiz etmek de lazım aslında. Çünkü köpekler arkadaşlarını sever ama arkadaş diye tanımladığı kişileri severler. Düş, bazen köpekler düşman diye iyi bir insanı veya kendisine zarar vermeyecek bir insanı düşman diye de tanımlayabilirler. Örneğin şapkalı bir adam köpeğe bir zarar vermiştir. Ertesi günde şapkalı bir adam geçince köpek onu düşman benimseyebilir. Burada bu söz tam öyle of tam yerine oturmuş demiyorum. Bir tane daha karmaşık. Yaşamın amacı ölümdür diye böyle hani yaşıyorsun öleceksin gibi böyle Müslümvari bir şey söylemiş adam ama ben onun hani kafasını anlıyorum. Yani kaçınılmaz bir noktaya geleceksin zaten diyor. Bunun hani bunları yapan bir adamın bu kadar basit şey söylemesi de değerli. Hani yaşıyorsun, ölmek için yaşıyorsun. Güzel. Birbirine duyduğunuz sevgi ve sinir doğru orantılıdır. En çok sevdiğiniz insana herkesten çok sinirlenirsiniz. Doğru. Hayal kırıklığı yaratır. Çünkü en çok sevdiğiniz insandan beklemediğiniz e, bir reaksiyon, tepki aldığınız zaman bu size daha fazla hayal kırıklığının boy, e, hayal kırıklığının e, hayal kırıklığının boyutu, ölçüsü daha fazla olduğu için bu da atıyorum İçimizdeki bastırılmış duyguyu daha fazla aşırı tepkiyle dışarı vurmamıza e, e, yol, neden olur. Ondan dolayı da bu doğru. Yani bu gerçekten unutmayalım. Döneminde internet yok. Döneminde çok fazla fikire saygı yok. Savaşlar öncesi, savaşlar sonrası tam e, modern bir dünya rayına oturmadı. Adam ne yaptıysa kitabından okuyarak, etrafından, sağından, çevresinden e, yönelerek böyle, yani sinir nasıl sakin olunur videoları yok. Nasıl sevgi ve sinir bunların arasında bir benzerlik yaratan e, kuramlar yok, filmler yok. Bu yüzden o, o çağdaki bir adamın söylemesi kafasıyla o çağdaki bir adamı analiz ettiğimizi de düşünelim biraz. Yani ben sanki bu adamı okurken şu iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide pandemide e, yalnız kalmış e, veya işte dışarı çıkamadığı için biraz huysuz, hayal kırıklıkları olan e, yaşlı, altmış beş yaş sınırına takılmış ama e, bu sayede de gözlemlemiş, çevreyi gözlemlemiş, gözlemlerini de çok iyi bir şekilde e, dile aktaran bir kişi görüyorum. Yani bu da muhteşem bir başarıdır. Özgürlük insanlara medeniyetin bir armağanı değildir. Hiç medeniyet yokken insanoğlu çok daha özgürdü. Çok çok güzel, çok çok güzel söylemiş. Adam sanki elinde her gün telefon, televizyon, hiçbir kitle iletişim aracı yok onun zamanında. Yani demek ki o zaman bile böyleymiş. O zaman bile çok rahatsız edici olmamasın gerekirken adam bunu analiz edip ve bundan rahatsız olmuş. Ee, ki kim bilir kim ne kullanıyordu. Şimdiye gelse bu adam gene aynı şeyi söylemek zorunda kalacak ya da kötü söz söyleyip falan üstünde ve ya da kendisi de onu yapacak. Hani e, özgürlüğünü kendi de kısıtlayıp bir şekilde e, bu e, kitle iletişim araçlarına kendini kaptıracak. Mutluluk dediğimiz şey yoğun bir şekilde bastırılmış ve engellenmiş olan ihtiyaçların kısa süreliğine tatmin edilmesinden başka bir şey değildir. Mutluluklar geçicidir diyor. Mutluluk e, hayali, aldatıcı bir duygudur diyor. Çok da e, doğru söylemiş. Çok da doğru söylemiş. Yani e, bir tane reklamda görüyoruz. Bilmem neyin çikolatası, bilmem neyin gofreti. Açıyorsun ne gerçek, bir ısırıyorsun. Aman bunu mu hayal ettin? O yüzden e, daha içsel, daha yoğun isteklerimizi önce e, daha yoğun olan, daha gerçekçi, daha e, yani daha ne diyelim E, aslında istediğimiz ama bir şekilde toplum tarafından bastırılmış isteklerimizin ne olduğunu önce bulalım, onlarla tanışalım. Ondan sonra onları tatmin etme, edebilirsek etmeye çalışalım. İnsanların çoğu özgürlüğü gerçekten, evet bunu okuduk. Hepsi de bazen doğaya her zaman bir ölüm borcun vardır. Bu da az öncekinin benzeri. Ruhunun derinliklerine in ve ilk önce kendini tanımayı öğren. Ne güzel. Bunu yaptıktan sonra bu hastalığa neden yakalandığını anlayacak ve belki bir daha hastalanmayacaksın. Yani kendini kendini tanırsan ne olup biterse olsun gam yemezsin diyor. Doğru. Vicdan dediğimiz şey içimizde alevlenen belli bir arzunun dış dünya tarafından reddedildiğinin üç dünyamız tarafından algılanmasıdır. Vicdan dediğimiz şey içimizde alevlenen belli bir arzunun dış dünya tarafından reddedildiğinin iç dünyamız tarafından algılanmasıdır. Kısmen doğru. Yani eklemeleri var. Bunu, bu sözü olayları içinde bakarsak doğru ama bazen başka boyutları da var. Yani zaten ağır bir söz. Yani üstünde okuması gereken, okuma yapması gereken bir söz. Uzun bırakmayacağım dedim bugün videoyu. Daha uzatırsak bu, gerçekten bu adam çok okunup üst üste üç dört hafta yani üç dört haftada hep sözleri üstünde takılmak lazım. Biz dediğimiz gibi ufak edebi yönünde kalıp insanın ilgisini çekerse bakarlar kendileri. Kendileri de, herkesin de yorum kabiliyeti var. Herkes de kendi yorumunu yapması lazım ki bu böyle bir şey, çünkü edebiyat kısmına geldik biz. Sözleri üstünden yorum yaptığımız için beklemesini bilen bir insanın hiçbir şeyden taviz vermesine gerek yoktur. Yani sen sabret diyor. Sen sabretmeyi bittik, bildikten sonra neden taviz veresin ki diyor. Doğru. Doğru. Açarsak çıkamayız. Gerçekten genel hatlarıyla doğru ama bazen bekleyip de olayın içine olay da girer bence tabii. Ama sen diyor ki beklemeyi öğren. Kimseye eyvallah demezsin. Çünkü sabretmeyi biliyorsun. Yani doğa seni götüreceği yere kendi zaten götürecek. Sen beklemeyi biliyorsan doğanın seni kontrol, doğanın içinde zaten bir e, canlı olduğunu ve birçok şeyi kabul de ediyorsun sen zaten. Doğanın üstünlüğünü kabul ediyorsun. Her şeyin bir başlangıcı ve bitimi olduğunu kabul edersin. Beklemeyi biliyorsan sabırlısındır. Doğaya saygılısındır. Bunu orada demiyor da bizim bu yorumumuz. Dediği gibi bekleyen insan, daha beklemeyi bilen, sabretmeyi bilen insan daha az hayal kırıklığına, daha az kırılmalara uğrar. Ama zamanını Kaygıyla, endişeyle ve aceleyle bir şey yapmaya adayan ve bu şekilde e, e, impulsif, bu dedikleri kompulsif, işte nasıl diyorlar onlar, bu unuttum gerçekten de. Yani o işte dürtüsel bir şekilde hareket eden insan o şeyin içinde de karışır yani. O kendini o düzenin içinde e, karıştırır, tavizlere kendisi taviz vermiş oluyor o şekilde. Çünkü düşünen insan doğanın üstünlüğünü kabul ediyor ve kendini buna e, adapte ediyor. Kendini her şeye hazır tutar. Yani ama taviz de tavizi doğurur lafını hatırlarsak, hamle üstü hata yaptıkça hata üstünde hata da yapılır. Yani çok derin, çok vallahi eşip deşersek gene uz zaten uzadı. Gene uzadı. Ee, tabii saatte geç oldu. Bunu ya bu gerçekten böyle aslında monolog değil de böyle iki üç kişi arasında sohbet edip, ama bunu gerçekten bu adamın sözleri kısa tutulmamalı. Sevildiğinden emin olunca insan ne kadar da cüretkar oluyor. Yani sevilirsen diyor cesaret elde edersin. Sevilmek. Sevilmeyle ilgili de güzel sözleri vardı. Söz ve söz ile sihir başlangıçta aynı şeylerdi. Kelimelerin sihirli güçleri vardır. Kelimelerin, evet, kelimelerin sihirli güçleri vardır. Katılıyorum. Şimdi böyle İngilizce bakalım sözlerine falan geçersek geçmeyecek bu sefer. Geçmeyeceğim yani çok. Being with oneself. Kendinle, e, kendine karşı dürüst olmak güzel bir egzersiz, güzel bir e, uygulama demiş. Evet, kendine karşı güzel, e, kendine karşı dürüst olmak güzel bir egzersiz, güzel bir uygulamadır. Başlangıçta kendimize karşı dürüst olursak gene de dediğimiz gibi bu kırılmaları, bu iç dünyamızdaki yıpranmaları yaşamayız. Çünkü kendimizi bilmemizin, kendimizle tanışmamızın, kendimizle tanışmamızın hızlanması için kendimize karşı dürüst olmamız gerekiyor zaten. Kendimize, kendimizle olan tanışmamızı engelleyemeyiz. Kendimizden zaten kaçamayız. İstesek de kendimizi kendimizden ayıramayız. Ama kendimize karşı bizzat kendimiz dürüst olursak zaten kendimizle tanışıp çevremizdeki insanlara da merhaba demiş oluruz. Sıcakkanlı bir e, e, tanışma ve e, birlikte yaşama esas şartını da yerine getirmiş oluyoruz o şekilde de. Şimdi tabii gene gene yaydım gene ama hayalimdeki şey bu. Bu adam önemli. Sigmund Freud önemli bir adam. Bilinmesi gerekiyor. Ee, psikoloji, psikanaliz gerçekten önemli bir adam. Şapkamda bir iki espri ufak. Yani şirin bir adamım. Şimdi ne dedik? Çakra. Bu Doğu dünyasındaki yedi çakra. Ee, tabii Hint, Hint kültüründen geliyordur. Bu Hint, işte eski Hint dünyası. Çince bir şeyler yazıyor herhalde. Japonca da olabilir. Nece olursa olsun. Ee, onu entelektüel bir hava katsın diye şapka taktım. Neden şapka taktım? Ee, ışığın direkt e, yüzümü e, e, yani okurken gözüm e, kamaşmasın diye taktım. Karizmatik bir adamım. Kültürlü bir adamım. Ama açılacağız hep beraber. Yani yaprak döner, döker bir tarafım, yaprak e, bir tarafım bahar bahçe. Bunu yaptık zaten. Ama dediğim gibi bu kültürel kısmı almamız lazım. Edebi kısmı. Haftaya Tutuk Çakra'yı ben bırakmayacağım. Tutuk Çakra gerçekten güzel bir proje aslında. Gerçekten güzel içeriklerinin de olmasını istiyorum. Haftaya da Mahatma Gandhi'nin Mahatma Gandhi'nin de güzel sözleri vardır. Din adamı Hindistan. Ee, o zaman Mahatma Gandhi'ye haftaya geliyoruz. İlk defa da bir programımda ilk defa da haftaya ne yapacağımı söylemiş oldum. Devam. üç kişi de izlese, beş kişi, beş kişi de izlese, dönüp kendimi tekrar izleme fırsatı bulmayıp da kimse de izlemese sıkıntı yok. İyi geceler.